Evet, duyabiliyor musunuz bilmiyorum beni. Ama herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Diamond Aslan on bir ile birliktesiniz. Ve bugün sizinle Roblox oynayacağız. Evet, girdik Roblox'a. Bu benim ilk böyle hem oynayışım hem de konuşup böyle oyun oynama şeyim. Evet. İlk başta e, ne oynayalım biliyor musunuz? E, bu oyunu ben e, çok seviyorum. E, nerede? E, o oyunun ismi dur neredeydi? Awoo diye bir oyun var. Ha, bakın burada. İsterseniz e, yani benim benim ismimi söyleyeyim size. Benim ismim Diamond Aslan. E, ben on biri e, yani o yüzden on biri koy yazınca yani başkasının başkasında var diyordu. O yüzden ben de sadece Diamond Aslan koydum. Öyle. İsterseniz benimle arkadaş olabilirsiniz. Hadi oynayalım. Evet. <laughs> Çok heyecanlıyım. Evet, başlıyoruz. Oo diye sesler geliyor. Hadi başlayalım. Aha, bu kim? Şu an izliyoruz. Yani, yani ben oyunun ortalarında falan geldiğim için. Aa, bir dakika, bunlar nasıl buraya çıktı? Ha, bu evlerin üstündeymiş. Tamam. Şu chat'i kapatmak istiyorum. Nasıl kapatıyorum? Kapatamıyorum herhalde. Tamam, kapatamıyorum herhalde. Aynen. Dur. Bu muydu yoksa kurt adam? Yok, değil. Kurt adam kim? Bir dakika, bu Hunter. Oo, nasıl o kadar uzaktan vurdu? Tamam. Game over. Kazandık galiba. Yani öldürdü Hunter şeyi. Aynen, şu an kazandık. Tamam, devam edelim o zaman. Hadi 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 başla başla başla. Hızlı ol. Ne çok yavaş başlıyor. Hadi aynen kazandık biliyorum. Hah, başlıyor. Loading map. Yükleniyor. Bakalım hadi güzel bir şey olayım. Ah, normalim ya, hiçbir şeyim ben. Bir dakika, ben niye kızım? Neyse, bunda bu, bu oyunda böyle rastgele karakter seçiyor sizin için. Rastgele isim ve rastgele böyle kostüm. Aha, merhaba, dur senin ismin neymiş? Dur senin ismine bakacağım. Stokelly, Stokelly mi? Öyle bir şey. York bunun ismi. Sonra bu ama Holly. Merhaba Holly. Aa, bunun boyu küçük kısa. Bilmiyorum neden. Be- benim ismim de Fer, Fern, Ferni. Aa, Rigby. <laughs> Ne yapıyorsun Rigby?
Rigby da olabilir, bilmiyorum. Aha bu Hunter, tamam. Beni niye öldürdü ya? Ben Hunter, ben ben değildim ki. Aa, bilmiyorum neyse. Hunter beni öldürdü, beni kurt adam sandı da bak bu kurt adam ben değilim ki. Ha bu Primrose'muş. Balerici kız. Allah kaçırdın. Yok artık sana be. Para kesesi toplamış. Yani daha fazla para veriyor. Oo, güzel öldürdü. Ya ben kurt adamı izlemek istemiyorum. Bu Molly, Holly'yi izleyeceğim. Molly diyor deyip duruyorum. Holly. Ne yapıyorsun Holly? Şunun bakışına bakın böyle. Sanki ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen orada? Hmm, yani biri izliyor diyor. Yani neyse ben Holly izle... O var. Rigby. Rigby mi? Rigby mi? Anlamadım ki. Neyse işte bu adamı izleyelim bari. Şu evlerin üstüne çıkıyor bu adam. Nasıl çıktılar ya? Ben bile bilmiyorum. Bu arada yeni gelmiş. Yani ben bilmiyordum bu haritanın nasıl bir şey olduğunu. O yüzden işte Allah öldürdü kurt adamı. Holly kaldı. Şimdi gidip Holly'yi öldürecek. Holly dikkat et. Chat'i kapatamıyor muyum ya? Ben chat'i kapatmak istiyorum. Ne kaldı? Holly kaldı. Sonra bu adam geldi. Verdi ne ya? Neyse kırk saniye kaldı. Hadi hayır Holly. Holly öldürecek. Holly kaç. Holly. Dur. Kurt da nerede? Kurt Holly'ye gidiyor. Hayır. Holly kaç kaç kaç. Koş koş koş. Kaçabildiğin kadar kaç Holly. Geliyor kurt sana. Holly kaç. Hayır bence öldü Holly. Aha ya öldü şu an. Hayır. Holly ölme. Ne, neden duruyorsun orada? Kurt adam gelecek sana. Aa görmedi. Yok artık, güzel oynadı. Bakalım öbür round. Evet. Bu para. Arkadaşlar ben bir tane ok almıştım şurada. Bakın şu Silver Warp diye bir ok aldım. Ha neyse dönelim. Aa, hayır istemiyorum. Cancel. Ve Hadi ya. Normal hemen yüklensin tekrar. Diyoruz işte buydu şey. Hadi oho, daha kırk iki saniye bekleyeceğiz. Neyse şu birincisi en güzeli. Birinci çok güzel. Be- benim param olmadığı için ben oy veremiyorum. Ay yanlış yaptım. Param olmadığı için oy veremiyorum. Yani oy vermek için para şey yapmanız lazım da. Herkes buna oy verdi zaten de. Ben denediğimde Robux. Tabii ki de arkadaşlar özür dilerim ama benim Robux'um yok. Sıfır Robux'um. Lütfen bana abone olun ki yani sonra yani biraz belki yani şey yapabilirsem, para kazanırsam Robux falan alırım. Sonra daha eğlenceli olur. Lütfen abone olun ve like bırakmayı unutmayın. Yani istediğiniz bir mod varsa söyleyin bana e, şeylere. Sonra ben onu oynayıp videosunu da göndereyim ve izleyin. İstediğiniz herhangi bir oyun. İlla Roblox olmasına gerek yok. Hadi güzel. Aa, tekrar mı? Ya şu... Aa, ben Holly biliyorum. Hey, Holly, Holly. Burada gizli bir yer biliyorum ben. Gel Holly'ciğim. Gidelim şuraya Holly. Ben saklamak için gizli bir yer biliyorum. Hop buraya gel. Ah be, düştüm. Ay çıkamadım. Çık çık çık. Heh, çıktım. Hop. Oh yeah. Tamam. Ben burada saklanacağım. Yok ya, eğlencesi kalmayacak. Bütün videoyu böyle burada durarak şey yapamam. Kim kurt? Gösterin kendinizi. Tamam, kimse değil gibi yani. Şu adam saklanmış burada. Aynen, orada saklanma yeri de var. Ay, isterseniz oraya da saklanabiliyorsunuz. Ama oraya saklanmak için şuraya gitmeniz lazım diye hatırlıyorum. Bir dakika, kurt adam beni öldürür mü? Yok artık ama ya. Kim şerif? Öldür şerif. Oo, şerif öldüremedi. Bir şerifin şeyi alsın. Ah, gördüğünüz gibi benim ölüm orada. Holly öldü. <laughs> Ay bana hala vuruyor. Ben öldüm. Sadece Nora kaldı o kadar. Nora'yı da yukarıda görmüyor mu? Cam var. Ha, gidiyor herhalde, gördü. Nora, Nora kaçmıyor hala. Hop öldü Nora. Oak, O, Oakley'miş. Oakley. Oakley diye okunuyor herhalde, bilmiyorum. Çok kolay değildi ama yine de C C yazacağım. Ya da yazmayayım. O kadar da şey değil. Ne adam ağlıyormuş. Ya ben öldüm. Holey, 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 holey. Diamond'asın holey. Öldü. <laughs> Neyse bakalım. Hadi lütfen Hunter ya da şey olayım. E, kurt adam. Lütfen bir şey olayım artık. Hadi hadi hadi. Aa, gene sıfır. Arkadaşlar şunlara dokununca şu Çizgilere böyle şey oluyor. Yay. Şey kazandım. Ödül kazandım iki tane badge. O ben İbis'im. İbis böyle şey mi acaba? Saçı mavi saçlı bir şey. Profesör mü? Aa, herkes burada gibi. Beni öldürmeyin ilk. Aa bir dakika çok. Yok artık ya. Yavru kurt adam öldürdü beni. Allah kırdı kapıyı. Öldür. Ya arkadaşlar <laughs> bilmiyorum ama hep beni ben hep ben ilk, ilk ölüyorum. Ya kim şey, kim hunter, kim öldürecek şeyi? Ya para kesesini nereden aldın ya? Ben de onu istiyorum.
No!
Hayır, Rufus öldü. Bu her orada bir sürü ölü var.
No!
Allah, kim kaldı sadece? Be Benedict bu bug'a, bug'a girmiş, zıplıyor. Ada Darren kalmış, bir de Oliver kalmış. Sonra da kurt adam. Ne yapıyor bu kurt adam? Oo, Darren'ı öldürdü. Aferin. Ha şimdi öldür beni. Ha, bu zaten bug'a girmiş oyuncu. Aa, öldürseydim Benedict ya. Benedict öl Benedict mi bir şey. Arkanda öldürüyor öldüren kişiyi. Ne yapıyorsun Oliver orada? Oo güzel. Aa yok. <gasps> Yok artık. Aa kaybetmişiz. Tüh, ben de tam öldürdüğünü sandım. Sıfır para tekrar. Ben bu son maçımız olsun. Hadi arkadaşlar yapalım. Yapalım, bu son maçımız olsun. Ondan sonra başka bir oyun videosu çekeceğim ve size göndereceğim. Evet. Hmm, gene param yok benim. Kazanamadık ya. Hadi bu maçı kazanalım en azından. Benim şu an kameramı görebiliyor musunuz? Onu merak ediyorum. Herhalde göremiyorsunuz. Aynen göremiyorsunuz diye biliyorum. Görüyorsanız da kapatayım bari en azından elimle. Ama kapatmıyorsunuz ya, görmüyorsunuz. O sadece bilgisayarlar için. Oo herkes dur. Kaç para harcadılar? Bayağı para harcadılar. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz para harcadılar hepsi oy vererek. Çok kötü bence. Ben olsam hiç vermem. Rastgele gelsin.
Ama sizin için bu maçı kazanırsak bir tane maç, bir tane daha maç yapacağız. Kaybedersek yapmayacağız. <gasps> Yes! Hayır! Ya! Tam da kurt adam oluyordum. Ben kaçacağım bu adam. Ben ben ölmek istemiyorum. Ben niye bu balerinci kadın oldum ya? Of, Primrose oldum ben. Aha! Bir dakika. Gördünüz mü? Duvarlara tırmanıyorum. Spider Rose'um ben. <laughs> Spider Rose. <laughs> Duvarlara tırmanıyorum. Hadi. Aa, bu Rufus da tırmanıyor. Aa. Hayır. Aa, kurt adam geliyor. Oo, süpersin Fern. Fern öldürdü kurt adamı. Yay, kazandık. Para geldi mi? Para geldi mi? Lütfen para gelsin. Yes, bir tane paramız oldu. Tamam, oy verebiliriz artık. Sizin için bu maç yani zaten bir hadi şey bir zaten bu birinci round bitti. İkinci roundun bitmesini bekliyoruz. Şu an ikinci rounda geçeceğiz. Lütfen bir şey olayım. Ya kurt ya da hunter olayım sizin için. Sonra ben on beş para biriktireceğim. on beş diye hatırlıyorum. Lütfen bir şey olayım. Çok istiyorum bir şey olmak. Hadi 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 bir şey olayım. Oo, Hunter'ım arkadaşlar, Hunter'ım. Sizin için bu. Tamam, ben şu an çok dikkatli olmalıyım çünkü Hunter'ım. Süper. En sevdiğim şey Hunter olmak. De ben, benim sorum var. Ben buradan nasıl çıkacağım? Aha, biri öldü. Ne? O vurmadım mı? Vurmadım. Çok kötü oynuyorum ben. Of, neyse arkadaşlar. <laughs> Videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Ve en önemlisi oyun yazın ki ben hangi oyunu şey yapayım yani. Ee, hangi oyunu oynayacağımı yazın. Yani Roblox olabilir, Brawl Stars biliyorsanız Brawl Stars'ta oynayabilirim. İstediğiniz bir oyun seçin ve onu yükleyip oynayayım ben. Hiç yani siz söylediğinizde anında yükleyeceğim. Hiç oynamayacağım oyunu. Direkt sıfır hesap, sıfır hesapla sizi çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Dur, kapatmaya çalışıyorum. Hadi a- a- alttan kaydırmam lazım da kaydıramıyorum. Heh, görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.